Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
أستغفر الله الذي لا إله.
Üzüntü içerisinde oluyoruz. Sanki Mekke dönemi adet. Bu salatalığın mevcudiyeti şundan dolayı, en çok bundan yiyorlar. Daha doğrusu anlamı da buymuş. Onların yedikleri bu salata başka bir şey değil.
Olduklarından dolayı, paramparça olduklarından dolayı bu sıkıntıları çekmektedir. Cenab-ı buyurun. Üç tane büyük hastalığı var. Bir tanesi fakirlik, bir tanesi cahillik. Kendilerimize yardım eyle. Ya Rabbi şu sofradan kendilerini haberdar eyle. Amin. Vel akibetu lil muttakine ve la udvane illa alel zalimin. Ehli iman ervahı için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Ya Rabbi şu anda ellerimizi açarak samimi olarak yaptığımız bu duamızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Mescid-i Aksa'da kabul olunan dualara ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin, ümmeti Muhammed'e yardım eyle.